Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Mutluluk. Mutluluk hissediyorum. Ormanında mutluluk var. Bundan nefret ediyorum. Yeter mutluluğu kesin. Ben Gargamel size emrediyorum. Sen de hissediyorsun değil mi Azman? O iğrenç neşeyi. Azman! O şirinleri yakalayıp bu mutluluğa bir son vermeliyim. Boş boş oturma sana. Bir plan düşün. Düşün, düşün, düşün. Düşün hadi. Zayıf noktalarını bulmalıyım. Bakalım. Renk mavi. Üç elma boyunda. Sevecen. Sevecen! İşte bu. Onları kalplerinden vuracağım. Onlara bir şirine göndereceğim. Şirine onları mahvedecek. <laughs> Bu sihirli mavi kil parçası ilk dişi şirin haline gelecek. Bu güzel ama kötü şirin bütün şirinleri bana getirecek. Bakalım. Biraz şeker ve biber. Evet, bir damla timsah gözyaşı. Hmm. Biraz da yalan. Biraz kaynana dili. Ve kalp yerine sert bir taş. Başardım, başardım. Bir şirine yarattım.
Durun! Tamam şirinler, şirin meyvesi toplamalıyız. Herkes bir yön seçsin ve şirinlemeye başlayalım hadi. Oy.
Ha, şirin meyvesi toplamaktan nefret ediyorum.
Aa, bir dakika!
Ha, ha?
Herkesin farklı bir yön seçmesini istedim ama ben...
Ha.
Tamam, ben aynamı takip ederim.
Ah, ben de bu yöne gidiyorum.
Yön seçmeyi hiç sevmem.
Neden şu yöne gitmiyorsun Somurtkan?
Ha, peki. Ama o yönden nefret ediyorum.
Evet, buldum. Şirin meyvelerine arkadan gizlice yaklaşıp onları kementle yakalayacağım.
Sakar!
Ah, affedersin gözlüklü.
Hı? Hı? Hmm. Ah.
Çok kötü. Hayatım boyunca hiç bu kadar korkmamıştım. Yapayalnızım. Bu korkunç ormanda kayboldum.
Hey!
Ay, ay beni çok korkuttun. Kimsin sen?
Ben bir şirinim. Sen kimsin?
E, ben de bir şirineyim.
Hey, şirine mi?
E, ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Benden hoşlandın mı?
Bilmiyorum.
Hoşlanacaksın. E, köyünüz ne tarafta?
Şurada.
E, bekle! Beni kucağına almayacak mısın? Güçsüz ve yorgunum.
Aa, alayım peki.
Aman tanrım! Bir bayana nasıl davranılacağını çok iyi biliyorsun. Ay.
Şirin baba!
Şirin Baba! Şirin Baba güçlü ormanda bir şey buldu. Şirin Baba bir, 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 bir şirine bu.
Ah Şirin Baba, o korkunç ormanda yapayalnız kaldım. Yapayalnız. Ah.
Ha, tamam tamam, geçti artık. Dostlar arasındasın. Köyümüzde istediğin kadar kalmana izin veriyoruz.
Aa, ulu tanrım, Şirine burada kalacak.
Yaşasın! <laughs> Bunu kutlamalıyız.
Ah, sürprizim hoşunuza gidecek. Büyücüyü arıyorum. Gargamel. Beni duyuyor musun?
Nihayet aradın. Neredesin bakayım?
Şirin köyündeyim ve...
Mükemmel. Şimdi çık ve o küçük mavi kalplerini fethet. Başarmalısın. Unutma, seni ben yaptım ve seni ben yok edebilirim. <laughs>
Sanırım hemen işe başlamam gerekiyor. Tamam.
Hu hu. Buradayım. Merhaba Şirin. Sen yeni misin? Au, bu düşündüğümden de kolay olacak. <laughs> Yuhuu!
Au, ay, au, ah, ay, oh.
Ay, affedersin gözlüklü. Çok üzgünüm.
Birazdan çok daha fazla üzüleceksin. Suçu ona mı atacaksın ha?
Aa, bak şimdi ne yaptığını gördün mü?
Hmm. Belki daha sinsi olmam gerekiyor. Aa, bir piknik. Evet, bu işe yarayabilir.
Şey, e, odunlara yardım ettiğin için teşekkür ederim güçlü, sağ ol.
Ay bir şey değil müzisyen. Sonuçta biz bunun için varız kardeşim benim.
<laughs> Şirinlerin bu kadar iyi anlaşması ne kadar güzel bir şey.
Al müzisyencim. Şirine beni pikniğe davet etti ama ben gidemem.
Beni de davet etti ama ben gidemem. Al süslü sen git.
Yo hayır, benim de işim var. Sen al somurtkan.
Piknikten nefret ederim.
Ben de gidemem.
E ben de şu anda yemek yemekle meşgulüm.
Ama ben kesin gidemem.
Bana bakmayın.
Bana, Bana da bakmayın.
Bana da bakmayın.
Ben piknikten nefret ediyorum.
Bu yaştan sonra ben de gidemem doğrusu.
Hey, acaba gelmeyecekler mi? Merhaba.
Merhaba Şirine. Bu hediye senin.
Hediye mi? Ah, bana mı?
Hı?
Ah, ne güzel. Bana dayanamayacaklarını biliyordum zaten.
Sürpriz, sürpriz. <laughs>
Bu iş planladığım gibi gitmedi. Hmm. Eğer isteyerek gelmezlerse ben de onları zorla götürürüm. Yuhu! Obur Şirin.
Oh, merhaba Şirine.
Sana bir pasta yaptım.
Ha şey, o zaman iş değişir tabii.
Ama önce nasıl çalıştığını göster bana, tamam mı?
Hey, yapma! Her şey su altında kalır sonra.
Aa, sadece birazcık açamaz mısın? Ne olur, hadi lütfen.
O zaman köyü sel alır götürür.
Galiba pasta seven bir şirinden rica etmem gerekecek.
Hayır, gitme. E ben nasıl çalıştığını gösteririm.
Ah, çok sevinirim.
Evet, şey, artık kapatsam iyi olacak.
Hayır, dur, dur, daha değil.
Ay, Şirine bırak! Bırak!
Bu su nereden geliyor?
Ha? Baraj yıkılmış olmalı.
Hemen kaçalım buradan.
Hey, hey, sen, sen bunu bilerek yapıyorsun.
Evet, sen de hiç yardım etmiyorsun.
Şirine!
İmdat! İmdat!
Çabuk olun, çok geç olmadan baraja yetişmeliyiz.
Şirin Baba bak.
İmdat! İmdat!
Şirine!
İmdat!
Elimi tut.
İmdat!
Tamam. Hadi güçlü bizi çek bakalım.
Ah! Ah!
Ay, ay.
Ay of ay of.
Ah, ah.
Ay, siz hayatımı kurtardınız.
Ah, evet öyle. Ay, ama neden barajın kapısını açtın?
Barajın mı? Kim? Ben mi? A- ama ama ben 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 sadece
Bundan nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Susun! Susun! Mahkeme başladı. Şimdi Şirine. Kanıtların ışığında ve Obur'un söylediklerinden sonra neden köyü yok etmek istediğini açıkla bize bakalım.
şey ah, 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 söylemek istediğim yani yani demek istediğim. Ah, Gargamel'den emir alıyorum.
Gargamel mi?
Tutmayın beni, tutmayın. Gargamel'miş. Bizi şirinleyip sonra da buradan kaçamaz.
Çok utanıyorum. Hepinizi az kalsın Gargamel'e teslim edecektim. Ve siz bana çok iyi davrandınız.
Aa, şey ama Şirineciğim ağlama. Ben konuşurum da bir şey yapmam, korkma. Yani e, Şirine.
Bana vereceğiniz cezayı ben hak ediyorum. Beni köyünüzden kovun. Ormandan terk edin. Gargamel'e geri gönderin.
Hayatımda hiçbir şeye bu kadar şirinlemedim ben.
Ağlamaktan nefret ederim. <laughs>
Tamam tamam Şirine. Gargamel bizi şirinlemek istedi. Senin suçun değil ki.
Değil mi? Aa! Ne kadar iyisin Şirin Baba. Keşke ben de hepiniz gibi şirin olabilseydim.
Gerçek şirin mi?
İmkansız.
Sen asla şirin olamazsın. Düşünülemez bu. Kimse daha önce bir şirin olamadı ki.
Gerçek bir şirin olmak ister misin?
Hem de her şeyden çok.
Bu imkansız. Şirinler şirinlenir, yapılmaz.
Beni bir şirin yapabilir misin?
Bak şimdi, Gargamel'in bütün büyülerini çözemeyebilirim ama deneyeceğim. Hadi bakalım.
Aa, evet öyle. Şirin Baba kafasına şirinlediği her şeyi şirinler. Seyredin. Benim sözüme güvenin ve dinleyin. Ben neden söz ettiğimi çok iyi biliyorum. Hey! Herkes nereye gitti böyle?
Bir tutam Venüs. Biraz da ay ışığı.
Ve de şirin kökü kokusunu da koyalım. Evet, şimdi bütün güçleri emrediyorum. Şirine şirin olsun ve bizimle kalsın. Şirinciklerim, <laughs> şimdi size arkadaşımızı takdim ediyorum. Şirine.
Merhaba Şirine.
Merhaba çocuklar.
Ve...
E, merhaba Şirine. Şirine.
Aa, nereye gittiler?
Hoş geldin. Hoş geldin.
İşte bu çok daha iyi.
Şirine çok yaşa.
Ah, onu ilk önce ben gördüm.
Hayır ben.
Şirine!
Aa,
Sana bir hediyem var.
aa.
Hayır, açma bunu yoksa suratına patlar. Hey, hey.
Sen hiç şirin meyveli kremalı pastanın patladığını gördün mü?
Şey, e, e, herkes hata yapabilir, öyle değil mi? Şakacının sorunu da bu işte. Şaka kaldırmıyor.
Şimdi sana gösteririm.
Sence onlara ne oldu?
Şey, a, a, be, bence evine şirinlensen iyi olacak tatlım. Hadi biraz dinlensen.
Sana eşlik edeyim ama ben eşlik edeyim, ben götüreyim Şirine. Sen evine git sen.
Ah tanrım. Bir şirine benzedim biliyorum büyük baba ama şirin gibi hissedemiyorum kendimi.
<laughs> Korkarım onu da kendi başına halletmek zorundasın.
Öyle mi? Ama nasıl?
Vakti gelince bunu şirinlersin Şirine. Hoşça kal.
Na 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 na.
Şirine, ne oldu sana? Değişmişsin. Bu işte Şirin babanın parmağı var.
Gargamel, seni iğrenç kötü büyücü. Şimdi ne istediğini bilmiyorum ama sen...
Bir tanem, hayallerin gerçek olsun istiyorum canım benim.
Gerçek bir şirin olabilecek miyim?
Hayır, yani o iğrenç mavi yaratıkların sana yaptıklarını karşılıksız bırakmamalısın.
Ne?
Ben, ben, ben yani sana yaptıkları iyiliklerin karşılığını ödemek istemez misin?
Aa, evet, bana karşı çok iyiydiler. Ben de onlara teşekkür etmek istiyorum.
Kesinlikle evladım. Parti vermeye ne dersin peki? Sürpriz bir parti.
Benim için bir parti düzenler misin peki?
Bundan şeref duyarım. Sen bütün şirinleri büyük kavak ağacına getir yeter. Gerisini ben hallederim canım.
<laughs>
Ha, ha.
Beni mi çağırdın?
Hey, ne oluyor?
<clears throat> Size güzel bir sürpriz hazırladığımı bilmenizi istiyorum şirinler. Ve sürpriz ormandaki büyük kavağın orada olacak.
Bir sürprize. Sürprizden nefret ederim.
Bizimle şirinlemiyor musun?
Aa, üzerimi değiştirir değiştirmez hemen geleceğim Şirin Baba.
Koşmaktan nefret ediyorum.
Buradan şirinler büyük kavak tepenin arkasında.
Hayır, bu çok uzun. Bunu sabah giydim. Ah, bu da çok sade. Bu akşama kalsın. Ya bu olmaz. Ay, peki bu, bu da olmaz.
Ha, işte bu şirinlere mutlu olmayı gösterir. Büyük kavağa gelişleri sonları olacak. Geliyorlar Azman, bana kamuflajı getir. Telefon direği gibi durmasana, saklan.
Hadi gidelim çocuklar.
E, ışıklara kim şirinledi?
Ha?
Ha, ayağıma kim basıyor?
Ha, bu da ne böyle?
Neredeyiz ya?
Ha, aman tanrım, ne oluyor?
Çekil şuradan.
İşte sürpriziniz küçük mavi tutsaklarım.
Gargamel! Aman tanrım.
Olamaz.
Bizi şirinledi işte. Tuzağa düşürdü. Şirine yaptı. Biliyordum, biliyordum. Şirine'den nefret ediyorum.
Susun, sessiz olun. Durun.
<laughs> Vaktinizi boşa harcamayın mavi cüceler sizi. Şimdi sizi ne yapmalıyım ben?
Na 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 na.
Bu akşam, bu akşam Azmancım bir ziyafet var. Evet, onları bal sosunda pişirelim, ne dersin? Yo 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 yo, hayır hayır hayır, bu olmaz. Hayır, şirin bir kebap yapalım mı? Hayır canım, hayır, olmaz olmaz. Ah, mükemmel şirin çorbası yapalım, harika olur.
Ah, bir şeyler yapmalıyım. Ama daha gerçek şirin bile olamadım.
Vakti gelince bunu şirinlersin Şirine.
Müthişsin Gargamel, harikasın. <laughs> Acaba başka kim tek bir şirineyle bütün şirinleri yakalayabilirdi ki?
Na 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 na. Hepimizi yakalayamadın Gargamel.
Şimdi şirinlendin Gargamel, kahraman şirini kaçırdın.
Azman! Bir tanesini kaçırdın. Yakala çabuk, yakala hadi. Hepsini yakalamalıyım.
Kafanı iyi kullanıyorsun.
Bir şeyler yapsana, durma orada, hadi şirini yakala. Hadi çabuk ol, yakala.
Ay yukarı!
Oo aptal Azman, düş peşine çabuk.
Bütün şirinler şirinlenecek.
Kahraman Şirin için üç defa. Yaşa, yaşa, yaşa!
İyi de kahraman Şirin kim peki?
Neredesin seni iğrenç yaratık? Daha hızlı Azman. Artık bir yere kaçamaz. Ağacın tepesine vardık neredeyse. Ben işaret verince atlayacağız, tamam mı? Şimdi. Oo. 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 Oo.
Hoşça kal Gargamel. Galiba bu sefer sen şirinlendin ha? <laughs>
Sağ ol kahraman Şirin, teşekkür ederim.
Hey, Gargamel gününü gördü işte.
Ama kahraman Şirin kim? Söylesenize.
Aa, Şirine.
Evet, benim. Bir şirin gibi hissedebiliyorum kendimi.
Yaşasın! Şirine artık gerçek bir şirin oldu demek.
Gördün mü? <laughs> Eğer çaba gösterirsen her istediğini şirinlersin.
Şimdi gerçekten kutlanacak bir olay var.
Ama önce Gargamel'i bizi şirinlediği gibi şirinlemeliyiz. Bakın şimdi.
Hepsi senin suçun Azman. Sen ve o lanet şirinler. İçeri gel.
Oh, <laughs> yalnızım ve kayboldum. <laughs> Bana yardım edin.
Yo hayır. Bizi şirinlediler. Bunu size ödeteceğim şirinler. Ödeteceğim.
Bekle, bekle bana acı. Artık birlikte olacağız. Bekle, bekle.
İntikamım korkunç olacak. Göreceksiniz siz. Göreceksiniz.
Şirine, seni seviyoruz.
Şirine'den nefret, nefret. Ben de Şirine'yi seviyorum. Ama bunu açıklamaktan nefret ediyorum.